Salgın hastalıklara karşı camilerde uyulması gereken kurallar. yirmi dokuz Mayıs Cuma'dan itibaren kademeli olarak camilerimiz cemaatine kavuşuyor. Bu süreçte uyulması gereken cami kurallarını halkımızın dikkatine sunuyoruz. Sokağa çıkma yasağı kapsamında yer alan ve hastalık belirtileri taşıyan vatandaşlarımız namazlarını evde kılmaya devam edecek. Öncelik açık hava olmakla birlikte mevsimsel şartlara göre öğle ve ikindi namazı camide kılınabilecek. Cuma namazları ise sadece uygun görülen camilerin bahçesinde kılınacak. Güvenli mesafe kapsamında işaretlemeler yapılacak, namaz kılınan yerin kapasitesi dışında girişlere izin verilmeyecek. Her vatandaşımız kendi seccadesiyle gelerek işaretli alanda namazını eda edebilecek. Maske takma zorunluluğu ibadet esnasında da devam edecek. Cami ve ibadet alanlarında herkesin ellerini dezenfekte etmesi sağlanacak. Abdesthane ve tuvaletler kapalı tutulacak. Halkımız ibadet için abdestli bir şekilde gelecek. Giriş ve çıkışlarda güvenli mesafe ihlal edilmeyecek, fiziksel temastan ve musafahadan kaçınılacak. Klima ve vantilatörler çalıştırılmayacak. Havalandırma için kapı ve pencereler açık tutulacak. Namazların sünnetleri ve tesbihatler evde eda edilecek. Takke, tesbih ve ayakkabı çekeceği gibi malzemelerin ortak kullanımı engellenecek. Mevlid, toplu yemek ve cami çıkışında ikramlara izin verilmeyecek. Unutmayın, yirmi dokuz Mayıs Cuma günü camilerimiz cemaatine kavuşuyor.